Neredeyse bana her videoda bu telefonu soruyordunuz. Samsung Galaxy A elli beş beş G'den bahsediyorum. Birisi beni aradığı zaman Samet bir telefon almam gerekiyor, hangi telefonu almalıyım dediği zaman direkt olarak Samsung'un bu telefonu öneriyordum. Çünkü ilk çıktığında fiyatı on sekiz bin on dokuz bin lira bandındaydı ve şu anda on altı bin on yedi bin lira bandında geziyor arkadaşlar. Yani asgari ücrete satın alabileceğiniz en mantıklı telefonlardan bir tanesi. Güzel bir müzik eşliğinde bu telefonu izliyoruz ve daha sonrasında derinlemesine dalış yapacağız. Telefonu izlediniz. Aslında tasarımsal olarak baktığınız zaman Samsung'un amiral gemisi, giriş segmenti ve orta segmentteki telefonlarının tasarımsal bütünlüğünü korumaya yönelik çalışmalar yaptığını görebiliyorsunuz. Yani siz A elli beş de alsanız, S yirmi dört de alsanız arka taraf bu şekilde gözüküyor arkadaşlar ve gerçekten telefonu elinizde tuttuğunuz esnada diyorsunuz ki ben kaliteli bir telefon kullanıyorum. Öncelikle bunu bilmenize fayda var. Samsung'un bu telefonu Android on dört ile birlikte geliyor ve dört büyük Android güncellemesini de alacak arkadaşlar. Yani Android on sekize kadar siz bu telefonu kullanabileceksiniz. Tabii ki de daha sonrasında da kullanırsınız ancak bu güncelleme desteği bittikten sonra bazı uygulamalara erişiminiz kısıtlı olabiliyor. Ama söz konusu Android olunca özgürlük her zaman bizim gündemimizde arkadaşlar. Peki bu telefon neden önemli? Arkadaşlar ilk olarak fiyatı. Fiyat kısmına baktığımız zaman telefon altı gigabayt RAM yüz yirmi sekiz gigabaytlık modelde on yedi bin liraya satılıyor. Fiyat gerçekten çok iddialı ve birçok kişi bu telefonu tercih etmiş durumda. Kutusu yine bildiğimiz gibi şarj adaptörü çıkmayan bir kutu. Sadece tip C'den tip C'ye bir kablomuz çıkıyor ve telefonun renkleri gerçekten çok güzel. Şu anda benim elimde sarı bir renk var. Ancak internet sitesindeki diğer renkleri de sizlere göstermek istiyorum arkadaşlar. Siz dilediğiniz gibi satın alma işlemi gerçekleştirebilirsiniz. Bununla birlikte güvenilir linkleri de açıklama kısmına bırakıyorum. Gelin tasarım kısmına birazcık değinelim. Telefonumuz köşeli bir yapıyla bizleri karşılıyor. Sağ tarafa baktığımız zaman hafif kavisli, elinizi tam bir şekilde koyabileceğiniz bir yapı var ve daha sonrasında bu yapı biraz daha genişliyor ve güç butonu ses açma kısma butonlarına eşlik ediyor. Sol tarafta hiçbir şey bulunmuyor arkadaşlar ve cihaz kesinlikle parmak izi de bırakmıyor. Bunu da söyleyeyim. Üst tarafta bir sim kart kızağımız var ve yukarıda yine bir adet mikrofonumuz var. Alt tarafta iki adet mikrofon, hoparlör çıkışı ve yirmi beş watt destekli Type-C girişini de görebiliyoruz arkadaşlar. Telefonumuz sekiz nokta iki milim kalınlığında ve iki yüz on üç gramlık da bir ağırlığa sahip. Corning Gorilla Glass Victus Plus ile birlikte korunuyor ve I P altmış yedi sertifikası ile birlikte geliyor. Yani suya ve toza karşı dayanıklı. Ayrıca koruma konusunda da gerçekten çok sağlam bir telefon. Samsung bu telefona bir özel çalışma mı yaptı bilmiyorum ama günümüz orta üst segment veya bazen amiral gemisi telefonlarda gördüğümüz özellikler bu telefonun içerisinde var arkadaşlar. Bununla birlikte telefon alüminyum çerçevelere sahip ve arka kapak tasarımı cam malzemeyle yapılmış. Bir kılıfla korumanızı da öneriyorum dostlar, bilginiz olsun. Ekran tarafına geçelim. Süper AMOLED bir ekranımız var ve bu ekran yüz yirmi hertz tazeleme hızıyla birlikte geliyor. H D R on Plus ve bin nitlikte bir parlaklığı var. Ayrıca ekranımız gerçekten büyük ve altı nokta altı inç ile bizleri karşılıyor. Ekran kasa oranı ise yüzde seksen altı. Bir tık daha iyi olabilir miydi? Evet, Ancak rakiplerine baktığımız zaman yüzde seksen altı hiç de fena sayılmaz. Bununla birlikte Always On Display özelliğini de kullanabiliyorsunuz. Her zaman ışık ekran özelliği Samsung telefonlarda çok da güzel gözüküyor. Ekran çözünürlüğünü merak edenler için hemen söyleyeyim. bin seksene iki bin üç yüz kırk piksel bir çözünürlüğümüz var. Yani siz atıyorum bir monitöre sahip değilsiniz, bir televizyonunuz yok. Sadece telefondan dizi film izliyorsunuz. Bu çözünürlük sizin için oldukça yeterli diyebilirim arkadaşlar. Bununla birlikte tabii Samsung telefonlarda yazılım önemli. Bu telefonun içerisinde One U I işletim sistemi var ve bununla birlikte kasma, donma olmadan stabil bir şekilde bu telefonu kullanabiliyorsunuz. Yaklaşık iki haftadır bu telefonu ikinci telefonum olarak kullanıyorum arkadaşlar ve gerçekten hem video kalitesi olsun hem fotoğraf kalitesi olsun beni tatmin edecek düzeyde. Zaten kameralara şimdi değiniyorum. Peki kamerada neler var derseniz eğer ki ana kameramız elli megapiksel değerinde ve f bir nokta sekiz diyafram açıklığına sahip ve bununla birlikte O I S desteğini beraberinde getiriyor. Yani sarsıntıların az olduğu videolar çekebiliyorsunuz ve telefonumuz hem ön hem arkada dört K altmış F P S videolar çekebiliyor. Yani on yedi bin liraya satın alabileceğiniz bir telefonla sosyal medyada içerikler üretebilirsiniz. Kaldı ki çoğu amiral gemisi telefonda ön kamerada dört K altmış F P S yok arkadaşlar. O yüzden kamera konusunda da A elli beşi gerçekten çok başarılı buluyorum. İkinci kameraya geçtiğimiz zaman on iki megapiksel değerinde f iki nokta iki diyafram açıklığına sahip bir geniş açılı kameramız var ve bu kamera yüz yirmi üç derecelik bir çekim açısına sahip. Üçüncü kameramız ise beş megapiksel değerinde ve makro çekimler yapabilmenize olanak sağlıyor. Ön tarafa geçtiğimiz zaman küçük bir delik çentiğimiz var ve otuz iki megapiksel değerinde bir selfie kameramızın da burada olduğunu belirtmek istiyorum. Kameraya girdiğiniz esnada cihazı ön tarafa çevirirseniz eğer ki bir de geniş açılı modumuz var arkadaşlar. Siz bu geniş açılı modda ön tarafta çok daha iyi selfie'ler çekebiliyorsunuz arkadaşlar. Bununla birlikte portre modunda çekmiş olduğum fotoğrafları da gösteriyorum. Arkayı ön plandan gerçekten çok iyi bir şekilde ayırmayı başarıyor arkadaşlar. Çekmiş olduğum fotoğrafları ben kamera özelliklerini anlatırken izlediniz arkadaşlar. Şimdi dilerseniz hem ön hem arka kamerada bir video çekelim. Hem mikrofon kalitesine hem de çekim kalitesine yakından bakalım.
Bu görüntüyü Galaxy A elli beşin ön kamerasından alıyorum. Sesimi ve görüntümü bu şekilde kaydedebiliyor.
Geçelim işlemci, batarya ve depolama kısmına. Bildiğiniz gibi kutudan herhangi bir şarj adaptörü çıkmıyor arkadaşlar. Siz ekstradan yirmi beş wattlık bir adaptörle bu telefonu hızlı bir şekilde şarj edebiliyorsunuz. Tabi burada ufak bir eleştirimiz olacak. Mesela Xiaomi tarafına baktığımız zaman daha uygun fiyatlı modellerde altmış yedi watt, doksan wattlık adaptörleri kutudan çıkıyor halde görüyorduk. Ancak burada watt değerinin bir tık daha yüksek olmasını beklerdim arkadaşlar. Bununla birlikte beş bin miliamperlik güzel bir bataryamız var. Size bu telefon tüm gün eşlik edebilir. Yani sizi yarı yolda bırakmaz. Peki çok fazla oyun oynuyorum derseniz durumlar nasıl? Arkadaşlar herhangi bir oyunda kasma donma olmadan çok rahat akıcı bir şekilde oyun oynayabilirsiniz. Çünkü zaten ekranda da görüyorsunuz oyun performans testlerinde gerçekten iyi sonuçlar bizlerin karşısına çıkarıyor bu telefon. Çünkü içerisinde dört nanometre mimarisine sahip Exynos bin dört yüz seksen var ve cihazda altı gigabayt RAM'de olduğu için arka plandaki uygulamaları rahat bir şekilde yönetebiliyor sistem. Bununla birlikte ister Instagram'a girin, ister YouTube'a girin, isterseniz en zorlu oyunlarda bu telefonu zorlayın. Sizlere gerçekten iyi bir performans verebiliyor. Dediğim gibi fiyat ve sunmuş olduğu özellikler bu telefonu en alınabilir hale getiriyor. Bu arada cihazın içerisinde Wi-Fi altı, Bluetooth beş nokta üç var ve yazılıma baktığımız zaman One U I tüm bu bileşenlerle birlikte üst düzey bir memnuniyet sunabiliyor arkadaşlar. Günün sonuna geldiğimiz zaman Samsung Galaxy A elli beş beş G bu fiyata alınabilecek bence en mantıklı telefonlardan biri olabilir arkadaşlar. Tabii ki de rakipleri var. Rakiplerini biliyorum. Siz de yorumlar kısmına yazın. Bir kıyaslama videosu beklerseniz sizler için seve seve kıyaslama videosunu gerçekleştireceğim. Ama günün sonunda bu telefonları almak isteyenler için şunu söylemek istiyorum. Samsung Galaxy A elli beş eğer aklınızda varsa hiç vakit kaybetmeden gidin alın arkadaşlar. Çok başarılı bir model olmuş. Bugünlük benden bu kadar. Bir başka videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.